Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl YouTube'da paylaştığınız videolarınızın beğeni sayılarını arttırabilirsiniz. Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. İzlenmemiz iyi olabilir fakat beğeni sayılarımızı bazen artırmakta zorluk çekebiliyoruz. Bugün de ekrandaki görmüş olduğunuz YouTube kanalı üzerinden nasıl YouTube beğenileri sayılarınızı arttırabilirsiniz. Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu işlem için bizler hesap nokta com nokta tr sitesini kullanıyoruz. Bu sitede bütün sosyal medya platformlarında hizmetler bulunmakta. Dilediğiniz gibi kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ek olarak kategoriler bölümüne geldiğimizde tüm oyunların da burada olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki tüm oyunlardan da istediğiniz hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak hesap nokta com nokta tr sitesine ulaşabilirsiniz. İlk olarak sosyal medya butonuna tıklıyoruz ve buradan YouTube'u seçiyoruz arkadaşlar. Sizler hangi sosyal medya platformlarında hesaplarınızı geliştirmek istiyorsanız seçim yapabilirsiniz. Tıkladım YouTube bölümüne ve bakın burada şu anda artık YouTube'la alakalı tüm ilan seçenekleri çıkmış durumda. Buradaki ilanlardan dilediğinizi seçebilir ve hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben mesela sol taraftaki ilan tipleri bölümünden YouTube beğeniyi seçeceğim. Direkt sadece YouTube beğeni ilanlarının karşıma çıkmasını istiyorum. Bu yüzden YouTube beğeni kısmını seçtim. Sayfayı aşağı kaydırdığımda YouTube beğeni ile alakalı tüm ilanları burada görüntüleyebiliyorum. beş yüz tane beğeni, bin tane Türk beğeni, işte bin tane garantili beğeni tarzında farklı farklı birçok seçenekler burada mevcut. Bunlardan istediğinizi tabii ki de seçip kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela en üst kısma çıkayım. Fazla bir beğeni sayısı almama gerek yok. Çünkü zaten en popüler videomuz bile beş yüz izlendi. O yüzden buradan mesela yüz tane olabilir. Mesela şunu seçtim arkadaşlar. Burada YouTube'da yüz tane organik beğeni kazanabileceğimizi ve ana sayfanın etkili olduğunu siz bizlere söylüyor. O yüzden gayet iyi olabilir. Sayfayı aşağı kaydırdığımda da burada ilan açıklamalarını görüntüleyebiliyorum. otuz gün garantisi varmış, oldukça iyi ve gerekli diğer detaylar burada yazıyor. Bunları okumadan asla satın almayın. Çünkü önemli bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Ben yapmam gereken şey hemen bir tane YouTube videomu seçmem. Örneğin şuradaki videomuzun bağlantısını kopyalayayım. Hatta şöyle videomuza tıklayayım, kaç tane beğeni sayımız varmış. Mesela bu videomuzun arkadaşlar şu anda iki tane beğenisi varmış. Bu beğenilerin tamamını bugün yükseltmeye çalışacağız. Bağlantımı kopyaladım. Geliyorum, satın al diyorum. Şöyle satın al butonuna tıkladım. Onaylıyorum diyorum. Linkimi buraya yapıştırıyorum ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Evet, işlem tamamlandı arkadaşlar. Artık işleme alınacaktır. Bu videoda benim artık beğeni sayılarım kısa süre içerisinde artmaya başlayacaktır. Zaten videomuzun son kısmında bunun kontrolü sizlerle beraber sağlayacağız arkadaşlar. Çıktım buradan, çekilişler bölümüne girdim. Burada her hafta yenilenen yeni ücretsiz çekilişler bulunmakta. Bu çekilişlerden istediğinizde katılabilirsiniz arkadaşlar. Hatta tamamına bile katılabilirsiniz. Katılıp ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Bu kısım bayağı iyi yani. Ek olarak ilan ekle bölümü var. Yani site içerisinde ürün satışı yaparak para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı banka hesabınıza çekebilir veya site içerisinde kullanabiliyorsunuz. Artık videomuza beğeni sayımız gelecektir. Şöyle bir F beş atalım arkadaşlar. Daha sonra videomuzu seçip tıklayalım, bir bakalım gelmiş mi beğeni sayıları. Şöyle videomu seçtim. Bakıyorum, evet, görmüş olduğunuz gibi iki tane beğenimiz vardı. Şu anda yüz otuz yedi tane beğeniye sahip olduğumuzu görebiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.